Herkese merhabalar. TurkishFellas'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Faruk.
Ben Hasan.
Bugünkü konumuz 2024 yılında İrlanda'ya dil okuluyla gelmenin maliyetleri. Burada Hasan bize listeyi sıralayacak. Ben de bu konularla alakalı yorumlarımı size paylaşacağım.
Yani hemen başlayalım.
İsterseniz çok uzatmadan başlayalım. Çok uzun bir video olmasını da istemiyoruz.
Herkesin hemen bilgi alıp çıkmak isteyeceği bir video türünden bir video olacak.
Evet, aynen öyle. Tüm detayları paylaşmak istiyoruz sizinle.
Hı.
Çok da vaktinizi almayacağız. O yüzden hemen başlayalım.
Öncelikle Faruk, İrlanda'da birçok dil okulu var.
Hı hı.
Bunlar iki tip eğitim veriyor. Bir IELTS, bir de genel İngilizce.
Hı hı. Genellikle tüm okullarda genel İngilizce ve IELTS bölümleri var.
Yani hemen hemen hepsinde var.
Hı hı. Dil okuluyla genellikle Türkiye'den gelmek isteyenler sıklıkla genel İngilizce seçiyorlar.
Evet.
Çünkü IELTS aslında bize çok önermiyoruz zaten bunu. İngilizce seviyeniz belli bir seviyenin üzerindeyse bu biraz problem olabiliyor.
Yani tabii kişilerin hedefleri ve planlarına göre değişir.
Evet. Hı hı.
Şöyle bir veri ben topladım genel olarak, yaklaşık bir 10-15 tane dil okuluna baktım İrlanda çevresinde.
Hı hı.
Genellikle Dublin çevresinde baz aldım. Ortalama dil okulu maliyetleri 2024 yılında Faruk 4000 ile 4500 euro bandında gidip geliyor.
Şimdi bu okulları şöyle hemen bir sıralayalım. Güney bölgesindeki okullar ve kuzey bölgesindeki okullar, yani merkeze daha yakın okullar olarak sıralıyorum.
Hı hı.
Bunun sebebi şu. Son zamanlarda acentedeki arkadaşlarımızla konuştuğumuzda ya da vize reddi alan arkadaşlardan topladığımız istatistiklere göre daha ucuz okullardan yapılan başvurularda ret oranının daha yüksek olduğunu gördük.
Hı hı.
Tabii ki bunda bir kesinlik yok. Bu çünkü kişinin profiline de bağlı bir şey.
Öyle miymiş?
Evet. Bu kişinin profiline de bağlı bir şey. Bunda bir kesinlik yok. Yani ucuz okul alırsanız bize çıkmaz diyemez kimse. Böyle bir şey yok. Ama evet.
Şaşırtıcı bir şey bu arada. Yani bizim zamanımızda böyle bir şey ben olduğunu ne duydum ne de
Hı hı. Ben de seçimimi bu şekilde yapmıştım. Daha uygun bir okul tercih etmiştim ama evet.
ya, çünkü herkesin de bütçesi farklı ama
Aynen öyle. Şu anda acentelerde de bunu sizinle paylaştıklarını görürsünüz. Yani ucuz okul almanızı tavsiye etmiyoruz. İşte şu okul alın daha iyi olur dediklerinde aklınıza şu gelmesin. Ya acente beni kazıklamaya çalışıyor. Hani bana pahalı okulu satmaya çalışıyor gibi bir şey gelmesin. Ya bu <laughs> evet.
benim aklıma öyle bir şey geldi bu arada direkt.
Ya tabii ki bunu yapmak isteyenler de vardır mutlaka ama biz şu anda tecrübe ettiğimizi paylaşıyoruz sizinle. Yakın zamanda benim de arkadaşlarım şu anda gelmeye çalışıyorlar. Onlar da vize başvurularını yaptılar ve onlardan da aldığım bilgiler, gruplarda ret alan arkadaşlardan aldığım bilgiler, acentede çalışan arkadaşlardan aldığım bilgiler bu yönde.
Hı hı.
O yüzden biz merkezde daha bilinen, örnek vermek gerekirse Atlas, ELI, CS, ISE bu okullar biraz daha eğitim seviyesi yukarıda olan okullar istatistiklere baktığımızda.
Evet. Hı hı.
İkinci sıraya geçelim.
Devam edelim hemen Faruk. Bunun yanı sıra vize ve bunun yanında işte biyometrik, işte parmak izi vesaire.
Hı hı. Evet.
Tercüman masrafı, işte evraklarımızı biliyorsun tercüme ettiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir diğeri de sağlık sigortası. Bunun da ortalamasını ben 500 euro olarak aldım.
Doğru. Vize merkezine ödeyeceğiniz ücretler var burada. İşte oraya gittiğinizde hem vize ücreti hem fotokopi ücretleri, cart curt adı altında sizden biraz, evet, bir orada bir maliyetler çıkıyor.
İşte VFS'ye de birkaç. Evet ya,
Artı tercüme ettirmeniz gereken evraklar var. Türkiye'den aldığınız evrakların çoğunu tercüme ettiriyorsunuz.
burada iyi bir noktaya girdin. Tercüme edeceğiniz evrak sayısı biraz daha fazlaysa bu rakam
Evet, olabiliyor.
600'lere de vurabilir.
Hı hı. Bazı acenteler tercüme masraflarını kendileri karşılar bu arada.
Hı hı.
Acenteyle konuştuğunuzda da bunu öğrenebilirsiniz.
Evet.
Bir de bu dil okulu ve vize işlemlerinin yanı sıra herhangi bir acenteye gittiğinizde sizden ortalama 250 euro ön kayıt ücreti alacaklar.
Hı
Bu ücret kaçınılmaz. Tüm acenteler bunu alıyor.
hı.
Sebebi de şu. Bu ön kayıt ücreti vizeniz çıksa da çıkmasa da yanıyor arkadaşlar. Bunun da sebebi şu. Acente sizin için bir iş yapıyor. Size bir danışmanlık veriyor. Telefonlarınızı yanıtlıyor. İşte vize işlemlerinizi yapıyor. Vize randevunuzu alıyor vesaire vesaire. Ya bunlar da iş mi diyebilirsiniz. Yani tabii sizin düşünceniz ama
Bu arada bu işlemi kendiniz de yapabilirsiniz.
yapabilirsiniz. Onu da ayrı bir videoda anlatırız.
Evet.
Ama acenteyle yapacaksanız 250 euro, ortalama 250 euro bir ücret ödüyorsunuz.
Hı hı.
Vizeniz çıkmazsa da bu ücretiniz yanıyor. Okul ücretinden de belli bir kesinti oluyor.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Buna ek olarak 250 euro da öyle bir ön kayıt ücreti adı altında bir para alıyorlar. Bilginiz olsun.
Evet, ben bu rakamı eklemeyi unutmuştum.
Hı hı. Sen çünkü bu işlemi kendin yaptığın için sen böyle bir ücret ödemedin.
Sen ekledin.
O yüzden bilmiyorsun.
Aynen. Evet.
Ben acenteyle geldiğim için ben 250 euro kayıt ücreti ödedim.
Evet. Şöyle hemen arkadaşlara da anlatayım bilmeyen insanlar için. Ben okulumu kendim buldum.
Hı hı.
Zaten okul konaklama ayarlıyor. Yani birçok işlemi kendim yaptım. Fakat daha sonradan Facebook'ta bir danışman buldum. Sanırım kendi işini, yani kendi ismi üzerinden yürütüyor.
Hı hı.
Bir danışman buldum. Ben ona mesaj attım. Dedim ki böyle böyle ben buldum, dil okulumu buldum, mailleştim, her şey okey, güzel. Okulu da aslında o kadına ben gösterdim.
Hı.
Daha sonra o da o okula başka öğrenciler gönderdi.
Süper.
Bana da dedi ki sıkıntı yok, ben senden bir ücret almayacağım dedi. Ama gidince işte senden bir video isteyebilirim dedi. İstemedi de. Öyle bir yardımlaşma sağladı.
Güzel.
Ya bana işte hani şu evraklar olmalı, bu evraklar olmalı, şu dosyamda şunu, böyle bir yardım aldım.
Hı hı.
Yani kısmen kendim yaptım diyebilirim.
Evet. Tabii sen araştırmayı çok sevdiğin için, bilgisayardan iyi anladığın için bunları daha rahat yapıyorsun diyebiliriz.
Ama yani arkadaşlardan
Yani herkese bunu öneremeyiz arkadaşlar. Çünkü ciddi bir iş. Bu işe para yatırıyorsunuz.
evet.
En önemlisi umut bağlıyorsunuz. Yani ya da bir hedef koyuyorsunuz kendinize.
Ya evet, ilk başvurunuzda belki kendiniz yapmasanız bir profesyonelden destek alsanız daha iyi olabilir.
Bunu yapacağım diye. Evet.
Zaten daha sonraki başvurularınızda o tecrübeyi aldıktan sonra kendiniz bir şekilde yaparsınız.
Kendiniz yapabilirsiniz. Aynen öyle. Hı hı.
Hemen uzatmadan bir diğer kısma geçelim. Konaklama. Ya konaklama şu an İrlanda'da farklı bir seviyede.
<laughs> Evet.
Ben açıkçası rakamı gördüğümde şok oldum. Çünkü bizim ödediğimiz... Bu arada aile yanı her zaman pahalıdır İrlanda'da.
Evet. Aile yanı, host family'nin yanında kalmak pahalı. Çünkü bu host family ayarlarken okul sizden komisyon alıyor. Aile çok ucuza verip böyle herkese vermek istemiyor İrlandalılar. Çünkü siz onlarla beraber yaşıyorsunuz aslında bir nevi.
Evet.
O yüzden bunu da yapmak istemiyorlar. O yüzden fiyatları da biraz yukarı seviyelerde tutuyorlar.
Evet.
Bir de devletin şu anda bir kampanyası var. Öğrencilere evinizi kiralayın, ben sizden vergi almayacağım diyor. Onun da sanıyorum sınırı 850 euro gibi bir şey. O yüzden de böyle tavanı kullanıyorlar. Yani tavan fiyatı kullanıyorlar. Zaten vergi vermeyecekleri için tavan fiyatı üzerinden ücretlendiriyorlar. İşte kalanını da okul alıyor gibi bir şey. Onun da aylık fiyatı 1050 euro.
1050 euro.
Gayet pahalı bu arada.
Çok pahalı, evet.
Yani kendiniz burada bir oda bulsanız ortalama 750-850 euroya bulursunuz.
Yine değişir yine. Yani nereye gidiyor?
Tabii bölgeye göre değişir.
Bu bölgelerde o fiyatlarda bulabilirler.
Evet.
Bizim kaldığımız bölgelerde.
Merkezde belki bir tık daha ucuz olabilir ya. Merkez çok daha kalabalık ama çok daha fazla oda var. Çok daha fazla paylaşımlı ev var. O yüzden sürekli fırsat doğuyor.
Belki bunun için ayrı bir video yapabiliriz.
Evet ama ortalamasını verelim biz yine. 750, güney bölgelerine gelirseniz 850 bandında diyebiliriz.
Evet.
Single room, yani tek başınıza kalacağınız küçük bir oda için bahsediyoruz bunu.
Evet.
Paylaşımlı kalırsanız da yine 700, yani çok büyük bir fark etmez.
Evet.
Paylaşımlı kalırsanız 650-750 civarında diyebiliriz.
Ya işte çok ilerleyen zamanlarda kendi evinizi tutabilirsiniz.
Evet.
Yani belki bir sene, iki sene, belki bir sene içinde de tutabilirsiniz. Böyle imkanlar da var.
Evet, asgari ücretle hayal bu arada. Bunu da baştan söyleyelim. Asgari ücretle burada kendinize çıkamazsınız arkadaşlar. Yok öyle bir dünya.
Ya işte benim yaptığım gibi yapabilirler belki.
<laughs> Evet, arkadaşlarınızla beraber ortaklaşa bir ev tutabilirsiniz. O zaman yani 1+1 tutsanız aylık kirası minimum 1600-1700 Euro'dan başlıyor.
Hı hı.
Yani arkadaşlarınızla beraber tutarsanız aylık masrafınız 600-700 olabilir kira için.
Ya evet. Yani işte biz bir 5 kişi bir evde yaşıyoruz. Ortalama 4000 euroya yakın.
Hı hı.
İşte her şey, elektrikleri, internet faturası falan her şey dahil. 4000 euroya yakın. Yani işte kişi başı işte 750-800 euro bandında bir şeye düşüyor.
Ortalama.
Yani işte
Bu da çok pahalı değil. Neden? Çünkü sizin eviniz sıfır. 3 katlı, büyük, bahçeli, otoparklı, gayet güzel bir ev.
bayağı güzel bir ev. Bayağı güzel bir ev.
O yüzden o ev için iyi diyebileceğimiz bir ücret.
Arkadaşlara da tabii buradan hani hayal satmak gibi olmasın. Belki benim şansım yaver gitti. Ha, belki siz daha iyisinde yaşarsınız.
Tabii yani koşturdun.
Daha iyi. İnşallah öyle olur.
Hı hı.
Ha, belki daha kötüsünde olabilir.
Ama tecrübelerimiz bunlar. Bunları aktarmaya çalışıyoruz.
Evet. Ya hazırlıklı olmakta fayda var. Hemen <coughs> uçak bileti fiyatlarına geçelim. Bu üzerine konuşulacak bir şey değil.
Hı hı.
Uçak bileti ortalama 250 euro.
Evet. Geleceğiniz sezona bağlı.
Evet.
150 euro gelen arkadaşlarımız da var. 100 euro gelen arkadaşlarımız da var.
Ama ortalaması 200-250 euro.
Evet.
Genellikle Türk Hava Yolları kullanılıyor. İstanbul, Ankara oralardan gelecekseniz.
Evet. Ya biraz artış da var sanki uçak biletleri fiyatlarında.
Hı hı. Evet. Ama son zamanlarda da şey de değişti.
Neyse, çok önemli değil.
Şimdi Pegasus artık uçmaya başladı.
Hı hı.
Direkt uçuş yapıyor. Eskiden yapmıyordu. Londra üzerinden biz de gelip gidiyorduk. Şimdi Pegasus direkt uçuşa başladı.
İrlanda.
Ankara'dan Dublin'e.
Hı hı.
Bir de İzmir, Bodrum oralardan Dalaman'dan gelecek arkadaşlar için de oradan direkt uçuş var Dublin'e Ryanair'la. Onlar çok daha ucuza gelebiliyorlar.
Ya bir alternatiflere baksınlar. Mesela İstanbul'daysan İzmir'e gidip oradan uçmak daha mantıklı.
Yani ama genellikle bu fiyatta acenteyle çalışırsanız fiyatın içine dahil oluyor. Onu da sormayı mutlaka unutmayın. Acentenize şunu sorun. Bu direkt uçuş mu? Hangi havayolu? Bunu da sorun.
Muhakkak onlar da zaten profesyonel oldukları için açıklayacaklardır.
Evet.
Sizin de aklınızda not olarak kalsın. Şimdi bir de hesapta göstermemiz gereken bir para var.
Evet. Bunun üzerine çok konuşmaya gerek yok.
Bu
Arkadaşlar 10.000 euro net istiyor sizden İrlanda hükümeti. Ve bunun da açıklaması şöyle.
Hı hı.
Burada kalacağınız sizi 6 aylık dil okulu sürecinde ve 2 aylık da size bir çalışma, ekstra çalışma, full time çalışma izni veriyorlar. 8 aylık bir vize sağlıyorlar size. Bu 8 aylık sürede siz buraya gelip part time çalışarak yaşayamazsınız. Bunu da biliyor İrlanda hükümeti. 20 saat çalışarak asgari ücret ya da asgari ücretin biraz üzerinde bir maaş alarak burada yaşayamayacağınızı bildikleri için diyorlar ki kardeşim 10.000 euro senin hesabında olsun da hani ne olur ne olmaz bak bu parayla yaşayamayacağını biz zaten biliyoruz ama işte kiranı oradan karşılarsın, yemeğini giderini oradan karşılarsın.
Yani sonuçta sen 20 saat çalışma iznine sahipsin.
Bu para da senin hesabında olsun diyor. Evet, aynen öyle.
Yasal olarak 20 saat çalışma iznine sahipsin.
Bu hesap buradan yapılıyor arkadaşlar. Yani şunu çıkartabilirsiniz buradan. 8 ayda 10.000 euro paraya ihtiyacınız olacak burada.
Hı.
Cebinizde 10.000 euro ile gelirsiniz gelmezsiniz o ayrı bir mesele. Ben çok çalışırım, onu yaparım, bunu yaparım, bir şekilde kendimi geçiririm dersiniz. O ayrı bir mesele.
Evet.
Ya da daha ucuz kiraya çıkarım dersiniz. Bunlar farklı şeyler. Bunlar sizin profilinizle, karakterinizle alakalı şeyler. Ama onun dışında bu 10.000 euro tartışmaya kapalı. Hesabınızda olması lazım. Son 6 ay içerisinde büyük bir para girişinin hesabınıza yapılmamış olması lazım. Bu en çok dikkat ettikleri şeylerden bir tanesi. Hesabınızda 5000 euro varken 3 ay önce hesabınıza birdenbire 5000 euro girmiş. Açıklaması yok. Yani nedir? Bu para nereden geldi? Kimden geldi? Niye geldi? Hiçbir açıklaması yok. %99 ret alırsınız. Söyleyeyim. Yani çünkü 3 yıldır burada herkesin vize işlemlerini inceliyoruz.
Zaten bu
Sen nasıl yaptın? Sen nasıl yapıyorsun? Sen niye ret aldın? Bakıyoruz, acentelerle konuşuyoruz vesaire.
En çok ret alınan konulardan bir tanesi bu. Açıklamasız para girişi.
Evet, ya Faruk bu konularla daha içli dışlı. Ben biraz daha uzaktayım. Fakat zaten bunu muhtemelen
Acente de söyleyecektir size.
%100 söyleyecektir.
Evet.
Zaten hani siz derseniz işte 5 aydır o zaman bekleyelim diyecektir.
Evet.
Çok yüksek ihtimalle.
Şimdi bir önceki çektiğimiz videoların altına da böyle yorumlar geliyor. Buradan onu da açıklayayım arkadaşlar. Bana kalırsa yani böyle bir para girişi yapacaksanız bunu hemen hemen yapın. 6 ay bekleyip öyle başvurun. Yani o paranın üzerinden 6 ay geçsin. Sizin geçmişe dönük 6 aylık hesap dökümünüz çıkartıldığında o para girişi orada görünmesin. Zaten 6 aydır oradaymış şeklinde görünsün. Sonra başvurun. En garanti yöntem bence bu. Yani bunu ya işte 3 ay önce hesabıma para girmişti, biz vizeye başvurduk ama acaba onaylanır mı şeklinde bence kendinizi bu şekilde bir riske atmayın ya. 3 ay daha bekleyin. O para oradan bir silinsin. O hesap geçmişiniz bir temizlensin.
Ya kesinlikle evet.
Sonra başvurun. Yani bu şansa ben olsam şansa bırakmazdım. Ben kendi işimi yaparken şansa bırakmadım. Size de şansa bırakmamanızı tavsiye ediyorum.
Yani evet, iyi bir hazırlanmış dosyaya neden red versinler yani.
Kesinlikle öyle.
Sonuçta onlar da size red vermek için bir sebep arayacaklar.
Evet.
Siz o sebepleri biliyorsunuz. Yani acentanızdan bahsediyorum.
Hı hı.
Biliyorlar. Sizin dosyanızı da o şekilde hazırlayacaklar zaten.
Aynen öyle.
Ya bol şans herkese.
Herkese bol şans.
Umarım hayalleriniz gerçek olur. Umarım sizin için hayırlısı neyse o olur diyorum.
Umarım. Bir sonraki.
Ve bir sonraki şöyle bir şey yaptım ben ilk ay. Sonuçta hemen iş bulamayabilir.
Evet.
Bir de yemek masrafları olacak.
Hı hı hı.
Ben yemek masraflarını kendimden yola çıktım. Ortalama 500 euro gidiyor. Yani 300 ile 500 euro arasında değişir.
Makul. Evet. Hı hı.
300 çok zor bir rakam. Tutturduğum aylar oldu.
Hı hı.
Ama genellikle 500 diyorum. Bazen evet, bazen dışarıdan da yiyorum çünkü.
Ortalama 500 diyebiliriz bunun için. Yani tıraş olmaya gideceksiniz, arkadaşlarınızla eğlenmeye gideceksiniz. Ya bugün dışarıdan yiyeyim diyeceksiniz, o gün evde yemek yapamayacaksınız, belki spor salonuna kaydolacaksınız vesaire vesaire ya da herhangi bir aktivite yapacaksınız.
Evet.
Dolayısıyla bu masraflar ortalama benim de tahminim 500-600 euro civarındadır.
Aynen.
Onu da aklınızda bulundurmakta fayda var. O para da cebinizde olsun derim ben. Geldiğinizde ilk birkaç ay psikolojinizin bozulmasını istemiyorsanız.
Ya bir ekstra mesela şey masrafı olabilir. Bir 50 ile 100 arasında. İşte sim kartı, ne bileyim işte yorgan çarşaf temin ediliyor ama sen gidip almak isteyebilirsin.
Hı hı. Evet, evet.
Olabilir. Çünkü biz biraz titiz bir milletiz biliyorsun.
Ya da getirin. Burada <laughs> boş yere yani 20-30 euro para vermeyin gelir gelmez. Atın çantanıza getirin.
Yani
Yorganınızı değil tabii ki yani. Çarşafınızı, setinizi vesaire.
ya ama çok da pahalı değil zaten. Penneys var burada.
Evet.
Dunnes var. Yani onlarda da zaten 10 euro 20 euro civarında.
Hı hı.
Ya ben buna da bir 50-100 euro arası bir fiyat söyledim. Tabii o 100 euronun içinde ekstra çıkabilecek birkaç ufak tefek şeyler de olabilir.
Hı hı. Görünmeyen giderler diyelim.
Aynen.
Nedir toplam?
Toplam 16.350.
2024 yılında İrlanda'da dil okuluyla gelmek istiyorsanız gözden çıkarmanız gereken para
350.
16.350 euro.
<laughs> Yani çok para mı?
Evet. Hesabınızdaki para dahil tabii bu. Yani hesaba koyduğunuz 10.000 euro dahil.
Peki Faruk şeyi hatırlıyor musun? Yani sen 3, bir de enflasyona bakalım buradan. 3 sene önce ne kadar vermiştin hatırlıyor musun?
Dil okuluna mı?
Evet.
3050 euro her şey dahil.
Her şey dahil.
Vize işlemleri, dil okulu, ön kayıt ücreti, uçak bileti, Tercümanlıklar vesaire vesaire her şey dahil 3050 euro para vermiş.
Bence gayet iyi bir para ya.
Evet.
Yani iki katı artmış neredeyse.
O zaman sanıyorum sınır da 7000 euroydu. Banka hesabındaki sınır.
Hı.
Benim de hemen hemen o kadar bir param vardı aslında.
Ama şöyle bir durum var. Bizim gittiğimiz okul ucuz bir okul.
Evet, ucuz bir okuldu. Şu an mesela ben bunu önermiyorum. Eskiden öneriyordum. Arkadaşlar bu okula gelin falan diyordum.
Bu arada bu videodan önce de hani ortalama fiyatları oluşturmadan önce de ben o okulun fiyatına da baktım. Şu anda 3000 euro olmuş.
Hı. Yani evet. Okulun sadece okulun fiyatı 3000 euroysa bu arada benim fiyatıma bir aylık konaklama da dahildi.
Hı. Sadece okulun fiyatı 3000 euro.
Onu da söylemeyi unuttum.
Hı.
O da dahildi. Total paketim benim 3050 euroydu. Müthiş bir fiyat. Yani şu ana baktığımız zaman şu an sadece okul 3000 euro.
Bu arada benim de galiba 2500-2700 arası bir şeydi. Her şey dahil senin dediğin gibi.
Hı hı.
O civarlarda bir şeydi. Yani yanlış hatırlamıyorsam ben ödemeyi yaptığımda da kur 10 lira falandı yani.
Bu arada şöyle, buraya geldiniz, ikinci dil okulunu alacağınız zaman onun da ben size fiyatını söyleyeyim. Merkezdeki ortalama okulların fiyatları 1500 euro şu anda. Öğleden sonra 6 aylık bir kurs daha alırsanız 1500 euro.
Bin, Hı. Yani ya 2000 euroya da var, 1800 lira var.
Yani <clears throat>
Ya 1500'e belki bir iki tane vardır. Ama geneli 1800, ortalama 2000 diyelim.
evet, yani 1500-2000 arası diyelim.
Aynen.
Hani baktığın zaman yine çok çok ucuz yani. Şu anda sen ilkokulun 4000 euroya alıyorsun. Neden böyle bilmiyorum.
Ama insanların aklına hemen şu soru işaretini de giderim. Mesela şu soru işareti var. 6 ay geldim, part time çalıştım. Kardeşim bu benim zaten kirama gider.
Hı.
İkinci okulun parasını nasıl çıkaracağım? Dediğinde
İşte o yüzden diyoruz cebinizde parayla gelin diye.
ama şöyle bir avantajımız da var. Mesela 6 ay okuduk ya.
Hı.
2 ay bizim neyimiz var?
Boş yani full time çalışma hakkınız var.
Full time çalışma iznimiz var.
Okul yok. Full time çalışabiliyorsunuz 2 ay.
Hı.
Bu da ne anlama geliyor? Ortalama 2000 euro kazanabilirsiniz.
2 ayda 2000 euro kenara atılabilir.
2 ayda 2 ayda işte aylık 2000-2000 kazandığınızı düşünelim. 4000 euro kazanabilirsiniz. 2000 eurosunu kiraya verdiğiniz giderleriniz vesaire deseniz 2000 euro da oradan size bir para kalır.
Gitse yenileyebilirsiniz.
Dil okulunuzu yenileyebilirsiniz. Yani ne olur? Ucu ucuna gelmiş olur aslında.
Yani eğer tabii ki 20 saat çalışırsan, yasal şartlarda devam edersen böyle.
Hemen altını çiziyorum. Bu teorikte arkadaşlar. Teorikte böyle. Böyle olması gerekiyor mantığı oturttuğunuz zaman. Bunun daha kötüsünü yaşayanlar da var. Bunların hiçbirisini yaşamayanlar da var. Yani cebine parasını koymuş, altın arabasını almış. Nasıl yapmış bunları tahmin ediyorsunuzdur. Yani ekstra işler yapmış. 20 saatin üzerinde çalışmış. Daha işte saatlik ücreti yüksek bir iş bulmuş.
Bunun yasal olduğunu unutmayın ama.
Vesaire vesaire. Yani bu yasal olmayan kısım.
Evet.
Biz bunu anlatmıyoruz size. Biz yasal, yani siz buraya geldiniz, yapıştınız, ben yasal çerçevenin dışına çıkmayacağım, bunu böyle yaşayacağım diyorsanız karşılaşacağınız manzara bu.
Evet.
Buna göre karar verin.
Ya bu arada İrlanda'da işletmelerin birçoğu da zaten yasal çerçeveye uyuyor.
Evet.
Uymayan işletmeler de var.
Çoğunluğu var. İşte o da sizin tercihiniz.
Ama birçoğu yasal çerçeveye uyuyor. Bunu da not olarak düşelim.
Evet, süper.
Var mı unuttuğumuz bir şey?
2024 yılında İrlanda'da dil okuluyla gelmek istiyorsanız maliyetler bu şekilde, masraflar bu şekilde. Aklımıza gelen araştırmalarımız neticesinde karşılaştığımız her şeyi sizinle paylaşmaya çalıştık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları mutlaka okumaya çalışıyoruz. Böyle her akşam başına geçip kim ne yazmış, ne sormuş cevaplayalım. Kimsenin aklına soru işareti kalmasın istiyoruz.
Evet.
Bir sonraki çekeceğimiz videoları da yorumlardan seçerek karar veriyoruz. O yüzden bizimle bunları paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Elimizden geldiği kadar sizinle tüm her şeyi detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışıyoruz.
Sorunuz varsa lütfen sorun.
Sorun. Evet.
Faruk özellikle ilgileniyor. Özellikle tek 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 cevap veriyor.
Evet, özellikle bakıyorum.
Ben o kadar ilgilenemiyorum ama Faruk bu konuda gerçekten çok ilgili. Faruk'un da zaten bu konularda bilgisi oldukça iyi. Bir sonraki videomuzda da zaten konaklama işine biraz daha detaylı girebiliriz.
Evet.
Yani aklınızdaki o soru işareti, bu videodan sonraki oluşabilecek soru işaretini tahmin ediyorum. Yine yorumları bildirin, bize bildirin.
Ne istiyorsanız biz onu çekelim. Biz sizden alalım.
Evet, biz de size yardımcı olalım.
Evet.
Biz herkesin burada başarılı, güzel, bizden daha iyi bir hayat sürmesini istiyoruz açıkçası. Çünkü neden olmasın?
Evet.
<laughs>
Yorumlarda yazan birkaç arkadaş var. Buraya şu anda yani o ön yolculuk aşamasındalar. Vizeleri çıkarsa inşallah buraya geldiklerinde görüşeceğiz. Onlarla da video çekeceğiz. Bizim için de ilginç, enteresan bir hikaye oluşuyor şu anda.
Yani.
Videolar çekiyoruz. Oradan insanlar yorumlar yazıyor.
Evet.
Onlarla tanışıyoruz vesaire. Belki yarın öbür gün buraya gelecekler. Şurada yanımızda oturacaklar. Onlar da hikayelerini anlatacaklar size. Belki birkaç kişiye de buradan ilham olacağız.
Umarım.
Umarım herkes için her şey çok güzel olur. Bol şans diyoruz.
Herkese bol şans, başarılar. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Bay bay.